Şimdi dersimiz din kültürü, namaz kılmayı öğreneceğiz. Şimdi namazı kılarken kıbleyi yapacağız. Namazdan önce abdest almamız lazım. Önce gidip taharet alıyoruz. Taharet nedir? Taharet, çiş ve kaka yaptığımız yerleri temizliyor. Taharetimizi aldık, şimdi abdest alacağız. İlk önce elimizi yıkıyoruz. Sağ elimizle su içiyoruz. Aynı elimizle burnumuza su verip sonra sol elimizle iki elimizle de yüzümüze su veriyoruz. Sonra kollarımızın dirseğine kadar yıkıyoruz. Şimdi başımızı meshediyoruz. Şimdi ensemizi yapıyoruz. Şimdi serçe parmaklarımızla kulaklarımızı temizliyoruz. Şekilde göründüğü gibi. Şimdi ayaklarımızı yıkıyoruz. Önce sağ. Sonra ve sol ayak. Şimdi abdestimi almış olduk. Yüzümüzü kuruttuk. Namaz rekatlardan oluşur. Şimdi bir rekat kılacağım, size göstereyim. Önce niyet ediyoruz. Niyet ettim Allah rızası için namaz kılma. Allahu Ekber.
Böyleyken Subhaneke okuyoruz. Fatiha okuyoruz. Bir de kısa bir sure okuyoruz. Bunlardan sonra rüküye gidiyoruz. Gördüğünüz gibi ellerimizi de tam eğiliyoruz. Semihallahu hamide diyerek tamamlıyoruz. Sonra Allahu Ekber diyerek vecde gidiyoruz. Bunu iki defa yapıyoruz. Allahu Ekber diyerek ayağa kalkıyoruz. Namazın son rekatında Ettehiyyatı, Sallı Barik, Rabbana dualarını okuyoruz. Ve sonra önce sağa, sonra sola selam veriyoruz. Ve namazımız bitiyor. Allah kabul etsin. Böylece bir rekat yapmış olduk.